Zaman rölelerine giriş. Evet arkadaşlar, ben Abdülkadir Arslan. Bugün size zaman rölesini anlatacağım. Zaman röleleri belirli zaman ay- ayarına göre devreleri kontrol eder. Elektrik ve otomasyon temel bileşenleridir. Gelişen teknolojiyle birçok modern uygulamada vazgeçilmezdirler. Zaman rölesi çeşitleri. Gecikmeli açma. Devre başlangıcında gecikmeli enerji verir. Gecikmeli kapatma. Enerji kesildikten sonra cihazı belirli süre çalıştırır. Darbe, pulse. Kısa süreli sinyal verir. Hızlı tepkiye uygundur. Yıldız üçgen. Motorların yumuşak kalkışlarında kullanılır. Gecikmeli açma. On delay. Röleleri. Çalışma prensibi. Enerji verdikten sonra ayarlı sürede devreye girer. Uygulamalar. Motor başlatma, aydınlatma kontrolünde kullanılır. Gecikmeli kapatma. Off delay röleleri. Prensip. Enerji kesildikten sonra zaman aralığı boyunca devrede açık kalır. Önemi, fan ve acil durum sistemlerinde güvenliği arttırır. Örneğin fan kontrolü ve acil durum lambalarında kullanılır. Zaman rölelerinin uygulama alanları: Endüstriyel otomasyon, makine süreçlerinde hassas zamanlama sağlar. Bina otomasyonu, aydınlatma ve H V A C kontrolünde enerji tasarrufu. Güvenlik sistemleri, alarm sistemlerinin zamanlı çalışma çözümleri. Enerji yönetimi, yük atma ve kompansasyonda kritik rol oynar. Zaman rölesi seçim kriterleri, uygulama gereksinimleri, gerekli akım, zaman aralığı önemlidir. Ortam koşulları, sıcaklık, nem, titreşim dikkate alınır. Güvenlik, marka ve sertifikalar kaliteyi gar- garanti eder. Zaman rölesi bağlantı şemaları ve ayarları. Bağlantılar, röle tipi, devreye uygun şema seçimi, zaman ayarı, analog ve dijital yöntemlerle hassas kontrol, hata giderme, sık karşılaşan sorunlar ve pratik çözümleri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.